Şimdi İsa Aleyhisselam'ın velayet ve akrabiyet noktasındaki ona nasıl bakacağız? Hazreti İdris ve İsa Aleyhisselam'ın tabakayı hayatlarıdır ki beşeriyet levazımatından tecerrüt ile melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letafet kesbeder. Adeta bedeni misali letafetinde ve cesedi necmi nuraniyetinde olan cismi dünyeviyeleriyle semavatta bulunurlar. Şimdi burada dikkat çeken dört tane şey var. Buraya kadar okudum. Benim gördüğümü söylüyorum. Bir, beşeriyet levazımatından tecerrüt etmiş. Hani mevzumuz İsa Aleyhisselam. İdris Aleyhisselam'ı çok zikretmiyorum. İsa Aleyhisselam bir, beşeriyet levazımatından tecerrüt etmiş. Şimdi Hızır Aleyhisselam da bazen beşeriyetle kayıtlı bazen değil. İstediği zaman yer, istediği zaman içer diyor. Ama bu tabakayı hayatta öyle bir kayıt yok, tecerrüt etmiş. Bir, iki, tecerrüt edince ne oluyor? Melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letafet kesbetmiş. İkinci cümle bu melek ifadesi. Üçüncü cümle adeta bedeni misali letafetinde. Bu bedeni misali nedir? Üç. Dört, cesedi necmi nuraniyetinde. Bu dört tane anahtar cümle var. Bunların külliyatta geçtiği yerleri bakmak gerekiyor ki oradaki metinden kastedilen mana anlaşılsın. Ne demek istiyor? Hızır'da beşeriyet levazımatı isterse melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letafet kesbetmiş. Şimdi İsa Aleyhisselam abi melek gibi bir vaziyete girmiş diyor. Nasıl yani? Hani üçüncü tabakayı hayatta ya abi. İsa Aleyhisselam öyle bir burada söylüyor nuraniyet kesbetmiş ki evet yani melek gibi olmuş. Meleğin şeyini artık yemiyor, içmiyor. Bak beşeriyet levazımatını ne diyor? Hani nasıl diğer peygamberlerin dedik sabır var, tevekkül var. İsa Aleyhisselam'ın şeyi ne? İsa Aleyhisselam ruhani bir peygamber, öyle değil mi abi? Hiç eşyayla münasebeti yok. Onun o ismi evet ve mazhar olduğu esma bir sema tabakasına verilmiş abi. Hangi esmaydı onun şey? Kadir esması. Hatta bakın kitap okuyanlara bir noktayı zarar abi. Nazar demeyin bak, noktayı zarar. Mesela 15. mektupta anlatılan mevzu ne? Orada 3-4 tane mesele var. Birinci mesele Kadir Gecesi meselesi abi. 15. mektup. Ondan sonra Hazreti Ömer nasıl Sariye'ye sesini işittirdi? Ondan sonra Cemal ve Sıffın vakası. Sonra İsa Aleyhisselam geliyor. Bakın kalp ve ruhun dereceyi hayatına çıkmayınca abi orada o anlatılıyor Kadir Gecesi.
Sen İsa Aleyhisselam'ın kim olduğunu bilemezsin abi. Mümkünatı yok. Ve Üstad Hazretleri 15. mektuba göre Kadir Gecesi evet zahirden hakikate geçilen andır diyor abi. Akrabiyeti ilahi inkişaf ediyor ya. Akrabiyeti ilahi inkişaf edince sen zahirden hakikate geçiyorsun. İsa Aleyhisselam Kadir esmasına mazhar. O Kadir esması bir sema tabakasına verilmiş ve o sema tabakasında İsa Aleyhisselam ne yapıyor? Evet, orası onun mescidi olmuş. Evet, evi olmuş ve timsali olmuş. Bu tabakayı hayatta ne var? Abi hani Hızır Aleyhisselam'da velayet vardı, onunla şey yapıyordun ya. Yani bu tabakayı hayatta marifet ve ibadet var Hasan abi. Bu üçüncü tabakayı hayatta. Bunun bizi ilgilendiren şeyi ne bu meselenin? Birinci tabakayı hayat bizim hayatımızdır. Çok kayıtlarla mukayyettir. O kayıtlar nelerdir? Bir, derdi maişet. İki, siyaset. Üç, felsefe. Bu kayıtlarla kayıtlanmayan var mı abi bu zamanda? Yok. 27. sözde geçiyor. Bu kayıtlarla kayıtlandığın zaman sen Hızır'ı da göremiyorsun, İsa Aleyhisselam'ı da bilemiyorsun. Herkes onun nur-u imanın dikkatiyle bilir. Kayıtla kayıtlanan nur-u imanın dikkati olmadığı için kayıtla kayıtlanmış. O kayıttan çıktığı zaman Hızır'ı da bilir, İsa'yı da bilir. Hızır'ı bilmeyen, yani velayette terakki etmeyen İsa'yı bilir mi Aleyhisselam? Bilemez. İsa Aleyhisselam, evet, bizi ilgilendiren şey ne? Onu ifade etmeye çalışıyorum. Yani sen de bu kayıtlarla kayıtlanmasın. Bak beşeriyet levazımatından tecerrüt etmiş. Tecerrüt etmeyen İsa'yı bilir mi abi? O yaşamı bilemez ki. Ve neden bazı mühim ulema kabul etmemiş Hızır'ın hayatını? O kayıtlarla kayıtlandığı için yani. Mesela Zembilli Ali Efendi, Hasan abi kabul etmiyor Hızır'a.
Sen okudun mu kabul etmediğini?
Evet. İşte
Ya kesin biliyorsun değil mi kabul etmedi diye.
ne abi?
Hazreti İsa kabul etmemiş ya.
Kim? Yok İsa'yı demiyorum, Hızır'ı diyorum.
Yok. Hızır'ı kabul etmemiş mi?
Hızır
İsa Aleyhisselam akaidde var abi. Kabul etmesen küfür olur.
Hazreti Hızır kalmış değil mi?
Hızır'ı yani hayatta olmadığını, şahsını değil de.
Hayatta olmadığını mı söylüyor?
Evet, çok mühim ulema diyor ya abi. Bir takip etsen ne meşhurlar var yani. Mühim diyor bak. Mühim ulema diyor.
Yani mühim de bu da muhtemel.
Ben işte bir tanesine öyle nazar ederken abi, mühim ulemanın bir tanesi o Zembilli Ali Efendi. Ha bu İsa Aleyhisselam meselesi, İsa Aleyhisselam bizim inancımıza göre evet. Bu da söyle cesediyle başka yerde de ifade ediyor. Alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan İsa Aleyhisselam diyor 15. mektupta. Şimdi 15. mektupta bak 3-4 tane mesele var. Mesele Kadir Gecesi'yle başlıyor Hasan abi. Kadir Gecesi'yle başlıyor, İsa Aleyhisselam'la bitiyor. Yani orada anlatılan meseleler oradaki 3-4 tane meselenin melekutiyeti nazara verilmiş. İsa Aleyhisselam'ı sen bilebilmen için senin zahirden hakikate geçmen gerekiyor. Velayet noktasında eğer velayetin yoksa, beşeriyet levazımatından tecerrüt etmediysen, evet, sen onun İsa olduğunu bilemezsin. Zaten söylüyor. Nur-u imanın dikkatiyle bilinir diyor. Velayetin yoksa zaten beşeriyet kayıtlarıyla kayıtlısın. O kayıtlardan kurtulunca İsa Aleyhisselam'ın ifade ettiği şeyi görebilirsin.
Şimdi ikinci, üçüncü cümle de bedeni misali, dört de cesedi necmi. Şimdi bunu nereden çıkarıyorsun? Abi dediğimiz gibi usul ne? Külliyattaki diğer yerlerde Üstad Hazretleri'nin ifade ettiği manayı buradaki yerle nazım yapıyorsun. Bunun dışındaki öteki farklı kitaplardan getirip bunu izahat yapmak bu doğru değil yani. Şimdi mesela dedim ya hani bu ders yapmaya da bir örnek. Mesela ben şimdi ders yapıyorum. Hatırıma gelen her şeyi söylüyorum. Böyle ders olmaz ki yani. Yani mevzuyla münasebetler mevzunun ifade etmiş olduğu manayı nazara vereceksin. Ve mesela diyelim ki bir mevzu var. Bunu bir dakikada da anlatabilmelisin. 5 dakikada da anlatabilmelisin. Bir saatte de anlatabilmelisin. Bir haftada da anlatabilmelisin. Çünkü bütün Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti ilahiye noktasındaki bir kanunu cüziyet ve külliyet. İşte bu Risale'de çok geçen bu cüz kül, cüzü killi bu her mevzuda var yani. Eğer bu olmadığı zaman evet bir şey ifade ediyor ama bu sefer metin anlaşılmıyor veya başka şeyler oluyor yani. Şimdi bedeni misalle cesedi necmi çok uzatmak istemiyorum. Biraz şey oldu, dağılmak üzereydim de Hasan abi tuttu beni. Şimdi bedeni misalle cesedi necmi arasındaki fark ne? Melekütiyet alemindeki bir mevcudun bu aleme gelebilmesi için bedeni misali olması gerekiyor. Şehadet alemindeki bir mevcudun melekütiyet alemindeki uhrevi alemlere gidebilmesi için de cesedi necminin olması gerekiyor. Peki nereden çıkarıyorum bunu? Cesedi necmi Risale'de bir iki yerde geçiyor. Miraç Risalesi'nde geçiyor abi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikati Miraç anlatılırken orada kullanılıyor. Mevzuyla paragrafa baktığın zaman mesela ben şimdi kalksam uzaya gitsem şu cesetle gidebilir miyim? O gideceğin yerlere senin uygunun cesedin olması gerekiyor. Bu maddiyatta da öyle. Bir odaya gidiyorsun, oranın müdürüyle görüşene kadar kaç tane adam geçiyorsun. İznin yok, bir kağıdın yok, görüşemiyorsun ki. Cesedi necmi bu. Bedeni misali o alemlerden bu alemde o gözükebilmek için, cesedi necmi de evet o alemlere gidebilmek için. Şimdi İsa Aleyhisselam bedeni misali letafetinde ve cesedi necmi nuraniyetinde olan cismi dünyevi semavatta bulunuyor. Semavatta bulunuyor. Peki bu meselenin ifade ettiği mana ne? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çok hadiste bu ifade edilmiş. Mesela bir tanesini şimdi bakın bunu zikrettikten sonra rivayet ettiği hadise bakın ve anlattığı meseleye bakın. O iki tane hatta dört tane dedik. Beşeriyet levazımatı, melek, bedeni misali. Cesedi necmi metnin içerisinde var. Çünkü aşağıdaki metin üstteki o iki üç cümlenin üzerine bina edilmiş. Bak okuyorum. Ahir zamanda İsa Aleyhisselam gelecek. Şeriat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ile amel edecek mealindeki hadisin sırrı şudur ki. Bak hadisin de sırrını yukarıdaki o metne bağlıyor ve Şeriat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam, Şeriat-ı Muhammedi bu hüküm demek yani.
Şeriat-ı Muhammed'in hükümleriyle amel edecek. Hadisinin sırrı ahir zamanda felsefe-i tabiyenin verdiği cereyan-ı küfriye ve inkar-ı uluhiyete karşı İsevilik dini tasaffi ederek ve hurufattan tecerrüt edip İslamiyet'e inkılap edeceği bir sırada nasıl ki İsevilik şahs-ı manevisi vahiy semavi kılıncıyla o müthiş dinsizliğin şahs-ı manevisini öldürür, öyle de Hz. İsa Aleyhisselam İsevilik şahs-ı manevisini temsil ederek dinsizliğin şahs-ı manevisini temsil eden Deccal'ı öldürür. Yani inkar-ı uluhiyet fikrini öldürecek. Şimdi hadisin sırrı şuymuş yukarıdaki metinle münasebeti. Ahir zamanda felsefe-i tabiyenin verdiği cereyanı küfriye ile inkar-ı uluhiyet olmuş. Felsefe-i tabiye dediğine bak ahir zaman diyor. Ahir zamanda İsa Aleyhisselam gelecek ya. İsa Aleyhisselam'ın geleceği zaman felsefe-i tabiye ve cereyanı küfriye olacak. Felsefe-i tabiye dedi de hani tabiat risalesi var ya. Evcedül esbab teşekkele binefsi iktizat tabiat. Yani deprem kendi kendine oluyor. Bak misali de oradan verim. Birbirine çok münasebetler. Korona kendi kendine bulaşıyor. Vesaire olaylar kendi kendine oluyor. Yani bir Cenab-ı Hak'la münasebetini, irtibatını kuramıyor ya. Felsefe-i tabiye dediği o yani. Cereyanı küfriye dediği. Allah ile bir ilah ile Rab ile münasebetini kuramıyor. İnkar-ı uluhiyete karşı İsevilik dini tasaffi ederek hurufattan tecerrüt edip İslamiyet'e inkılap edeceği bir sırada İsevilik şahs-ı manevisi vahiy semavi kılıncıyla o müthiş dinsizliğin şahs-ı manevisini öldürür. Nasıl bakın Hızır Aleyhisselam'da meselenin velayet ve akrabiyet noktasındaki bir karşılıkları vardı. İsa Aleyhisselam meselesinde de öyle. Risale-i Nur'da İsa Aleyhisselam geldi, iş başında, geliyor, gelecek. Üçü de var. Mesela Kastamonu lahikasında ilk defa uçakta semavattan paraşütle insan inmiş. Üstad Hazretleri diyor ki İsa Aleyhisselam'ın nuzulünün maddeden bir misalidir diyor. Ve Üstad Hazretleri İsa Aleyhisselam nuzulü kat'i olmakla beraber, bu kesin cümle var abi. Kat'i kesin olmakla beraber daha ziyade Üstad Hazretleri izahat yaparken evet belagat ve münasebeti siyak-ı kelam noktasında bu asrı ve bizleri ilgilendiren manası nazara verilmiş. Mesela burada külliyet noktasında İsevilik şahs-ı manevisi, evet felsefi tabii kıracak, vahiy semavi kılıncıyla o müthiş dinsizliğin şahs-ı manevisini öldürecek diyor. Bakın buradaki teşbihleri gene külliyattan okuyor. Kılıç diyor, değil mi? Şahs-ı manevi diyor. Bunlar neyin ifadelesi karşılıklarına baktığımız zaman Risale-i Nur'un olmazsa olmaz ifadeleri. Risale-i Nur Kur'an'ın elinde barika asa elmas bir kılıçtır değil mi? Kur'an kendisine gelen şek ve şüpheleri bu asırda neyle savunuyor? Bu kılıçla savunuyor. Bu kılıç keser, kırar, öldürür. Peki neyi kesiyor? Küfrü kesiyor. Neyi kırıyor? İnkarı kırıyor. Neyi yırtıyor? Dalaleti yırtıyor. İsa Aleyhisselam'ın bedeni misalisi Risale-i Nur'da. Nasıl yani? Mesela nasıl Eyüp vari olmalıyız? Yunus vari olmalıyız. Öyle değil mi? İbrahim vari olmalıyız. Peki İsa vari nasıl olacağım? Enfüste bunun karşılığı beşeriyet levazımatından tecerrüt edeceksin.
Sabredersen hastalığa Eyüp vari oluyorsun. Peki İsa vari nasıl olayım ben? Kadir esmasına mazhar olayım. Onun abi İsa Aleyhisselam'ın bedeni misalesi külliyet noktada Risale-i Nur, enfüste son alabilirsin. Mesela birisi dedi ki nasıl yani anlamadım. Bakın şimdi Alevilik düşünelim. Bir de Hazreti Ali'nin vasıflarını düşünelim. Hazreti Ali de ilim, velayet, şecaat, rükû ve sucud. Bu 5 tane Hasan abi Hazreti Ali'nin 5 tane vasfı. Bu dördüncüsü ve beşincisi enteresan. Sucu ve rükû abi. O kadar şeymiş ki mesela Sıffin Savaşı olmuş. 30 bin tane insan kesilmiş. Ve çoğunu o kesmiş. Ve sabaha kadar abi gene rükûda gene sucutta. Yani bu çok acip bir şey yani. Normalde biri senin gün içerisinde moralini bozuyor. Bir hafta atamıyorsun üzerinden. Bak 5 tane özellik. İlim, velayet, şecaat, rükû, sucud. Ve bu rükû, sucudla ifade edilmiş. Ayette de ifade edilmiş. O kadar siyasi olaylar içerisinde hiç bırakmamış yani. Şimdi bu 5 tane özellik. Şimdiki Alevilikte var mı abi? Nerede? Şimdiki Alevilikle evet bu Hazreti Ali'nin şahsiyeti manevisi olmuyor. O zaman o 5 tane özelliği kim gösterirse Hazreti Ali'nin şahsiyeti manevisi gözükür mü? Bakın İsevilik ile Hristiyanlık da böyle. Şimdiki Hristiyanlık ile burada üstadın dediği İsevilik aynı mı? Değil. İsa Aleyhisselam tamamen enfüsçü, ruhaniyet yani. İşte evet vahiy semavi kılıncıyla o müthiş dinsizliğin şahs-ı manevisini öldürür diyor. Cüziyet noktada İsa Aleyhisselam evet beşeriyet levazımatından tecerrüt edersen sen oluyorsun. Külliyet noktada bu Risale-i Nur yani. İfade olarak çekinmeden söyleyebiliriz yani. Bakın meselenin cüziyet, velayeti var, akrebiyeti var. Üstad Hazretleri Nuzul İsa kat'i ve haktır diyor. Ama ifade ettiği bir mana var. O da ne? Söyledik. Şimdi bir de Risale